Ee, arkadaşımız da bahsetti. Ee, kritik iki seçimi birlikte karşıladık ve geride bıraktık. Ee, hem parlamento seçimleri açısından hem de Cumhurbaşkanlığı seçimleri açısından gerçekten hem dün yaşadıklarımızın muhasebesini hem de aslında gelecek dönemin nasıl inşa edileceğine, nasıl kurulacağına dair e, yoğun çalışmaları yürüttüğümüz bir seçimi geride bıraktık. E, seçimlere giderken aslında e, yürüttüğümüz çalışmanın özelde hem Yeşil Sol Parti Kadın Meclisi açısından hem de Halkların Demokratik Partisi Kadın Meclisi açısından rehberimiz elbette ki vardı. E, Kürt Kadın Hareketi'nin ve Türkiye Kadın Hareketi'nin yürüttüğü mücadelenin kendisi dün olduğu gibi bugün de seçimde ve seçim sonrasında da aslında bizim rehberimiz oldu, olmaya da devam edecek. Beyannamemizde, etkinliklerimizde, buluşmalarımızda ve söylemlerimizde her iki mücadelenin kazanımlarını sahiplenmeyi ve büyütmeyi hedefledik. Bundan sonraki çalışmalarımız da böyle devam edecek. Ee, seçimlere giderken mevcut A K P M H P iktidarını, tek adam rejimini aslında en çok da kadın politikaları açısından ele aldık. Ee, kadın düşmanı politikalar ve buna yeni dönemde eklenen e, kadın düşmanı ittifaklarla birlikte yeni bir hat çizmeye çalıştıklarının farkındayız. Ama az önce de ifade ettiğim gibi bizim rehber edindiğimiz mücadelenin kendisi dün olduğu gibi bugün de aslında kadın mücadelesinin kazanımlarını sahiplenmeye devam edecek. Seçim sonuçları itibariyle aslında kadınlar Yeşil Sol Parti, Halkların Demokratik Partisi yürüttüğü mücadeleyle yirmi dokuz kadın milletvekiliyle yine eşit temsiliyeti ve en güçlü kadın temsiliyetini sağlamış durumdayız. Bizden önce çalışma yürüten kadın milletvekili arkadaşlarımız hem sokağı hem de parlamentoyu kadın mücadelesi açısından en güçlü şekilde kullanmayı başardılar. En güçlü şekilde temsil etmeyi başardılar ve bizim de yeni dönemde sözümüz sizlerin emeğiyle birlikte, sizlerin mücadelesiyle birlikte hem parlamentoyu hem de sokakları korumak. A K P seçimlere doğru giderken kadınların bütün kazanımlarını elbette ki hedef almaktan vazgeçmedi. İstanbul Sözleşmesi'nden geri çekilme, istismar düzenlemesiyle hem kadınların hem çocukların geleceğini gasp etme, altı bin iki yüz seksen dördü seçim pazarlığı yapma, nafaka hakkına gasp etme, nefret söylemini derinleştirme ana hattıydı. Bundan vazgeçmedi. İttifaklarıyla da bunu güçlendirmeye çalışıyor. Peki bizler bu mücadeleyi yürütürken neler yaptık? Uzun bir süredir, daha doğrusu çok uzun bir yolculuğu var kadın mücadelesinin. Geldiğimiz aşamada varlığımızın bile tartışıldığı bir parlamento karşımıza çıkmış durumda. Bizler A K P M H P iktidarının erkek egemenliğinin ve erkek devlet şiddetinin bütün saldırıları karşısında geri adım atmadık. Bundan sonra da mücadelemiz bu yönlü devam edecek. Hiçbir arkadaşımızın kuşkusu olmasın. Burada bulunan bütün arkadaşlarımız aslında bu mücadelenin en güçlü dinamiklerinden birisi. Eş başkanlık, eşit temsiliyet, hayatın her alanında kadınların varlığını güçlendiren politikalarımızda elbette ki devam edeceğiz. Ee, Kürdistan'da derinleşen e, özel savaş politikalarının olmadığı bir dünya, nefret söyleminin ve nefret cinayetlerinin olmadığı bir dünya, kadınların emeğinin, bedeninin sömürülmediği bir dünya, Ee, Kadın emeğinin ciddi anlamda değerlendirildiği bir dünya, ee, sadece tahayyül ettiğimiz bir dünya değil, mücadelesini yürüttüğümüz bir dünya. Dolayısıyla sokaklar da gelecek de elbette ki bizlerin olmaya devam edecek. Açığa çıkan parlamento bize çok güçlü bir mücadele yürütmemiz gerektiğini gösterdi. Ee, yürütülen saldırılar bu mücadelenin daha güçlü gerçekleşmesi gerektiğini gösterdi. Seçim sonuçlarında bu iktidarın kendisine hayır diyen yüzde elli, hatta bizim açımızdan toplumun yarısından fazlası kadınların haklı mücadelesinin arkasında olduğunu gösterdi. Biz bu güçle seçim sonuçlarını ele alırken elbette ki bir başarısızlık demiyoruz. Çünkü kadın mücadelesinin başarısı seçimlerle ölçülecek bir başarı değildir. Dün neredeysek bugün de buradayız ve bunun güçlenmesi, büyümesi gerektiğinin farkındayız. Ben yeniden bu mücadeleye emek veren bütün kadın arkadaşlarıma, her birimizin emeğine teşekkür ediyorum. Yolumuz, yolunuz açık olsun. Birlikte kazanacak. Sokaklar da bizim, gelecek de bizim.